Yumurtalık kisti dediğimiz nedir? Bir de kaç çeşit yumurtalık kisti vardır?
Şimdi kadınlar hayatlarının birçok zamanında hekime başvurdukları zaman yumurtalığına bakıldığında kistin var lafıyla karşılaşıyorlar. Şimdi bir kere bir ultrason bakışıyla bir kistin gerçekten kist olup olup olmadığını anlamak çok kolay değil. Çikolata kistlerinde kolay. Çünkü çikolata kistlerinin ve diğer habis oluşumlu kistlerin belirgin bir yapıları vardır. Nedir? Cidarları daha kalındır. İçinde perdelenmeler, bölmeler, kesmeler vardır. İşte içlerine çıkıntılar, girintiler vardır. İçlerindeki sıvı içeriği normal bizim su şeffaflığında değil, daha koyu, yoğun bir içeriktir. Bunlara bir bakışta senin kistin var denilebilir. Bir kısım kistlerse yumurtalarla, normal yumurtalarla çok karışır ki en büyük kısmı da budur aslında. Ultrasonla bakıldığında yumurtalıkta böyle basit özellikli, ince cidarlı, içinde böl, perdelenmeler, bölümler olmayan, girintiler, çıkıntılar olmayan, içi normal sıvı ekosunda olan bir kist gördüğümüzde onun mutlaka bir ay sonra kontrolü yapılmalıdır. Eğer normal yumurtlamayla ilgili bir yumurta kalıntısı ya da bir yumurta kisti ise bir sonraki ay geçtiğini göreceğizdir. Ama eğer sebat ediyorsa, hani bu ay var, gelecek ay var, hep var, o zaman onun kist olduğundan bahsedebiliriz. Kist gördüğümüz zaman biz ilk önce sağlığı tehdit eden bir şey midir? Yoksa hani yumurtalıkta bulunsa da kadının sağlığına hiçbir zarar vermeyecek ya da doğurganlığını etkilemeyecek bir şey midir? Bunu ayırmak isteriz. Özellikle doğurgan yaşta olan kadınlarda, çocuk isteği olan kadınlarda rahim filmi çekeriz. O kistin boyutuna bakarız. Rahim filminde tüpleri etkileyip etkilemediğine, tüplerde herhangi bir tıkanıklık yapıp yapmadığına bakarız. Buna göre kisti ameliyat edelim mi, etmeyelim mi, takip mi edelim? Bu kadıncağız bu kistle beraber gebe kalabilir mi? Yoksa gebe kalmadan evvel bu kisti mutlaka almak mı lazım? Bunlara karar veririz.
Peki şimdi biraz önce dediniz ki basit e, yumurtalık kistleri bazen yumurtalarla da karışabilir.
Evet.
O zaman özellikle burada ultrasonu çeken hekimin de deneyimi de herhalde son derece önemli.
Kesinlikle öyle. Şimdi eskiden hekimler başka, ultrasonu yapanlar başkaydı.
Hı hı.
Şimdi ama modern jinekologların elinde hepsinde bir ultrason var. Onun için iyi olan, güzel olan jinekoloğun kendisinin vajinal yoldan ya da bekarsa karın yolundan ultrasonu kendisinin yapıp yorumlamasıdır.
Hı hı.
Çünkü radyoloğun yorumu her zaman jinekoloğun yorumundan farklıdır.
Hı hı.
Jinekolog her zaman bu olayları gördüğü için, daha vakıf olduğu için bir bakışta kistin işte dermoid kist midir, çikolata kisti midir, polikistik over midir, yoksa yumurta kisti midir, yumurta kalıntısı mıdır, işte yumurtlamadan sonra oluşan bir kist midir?
Doğru.
Bunun ayrımını yapması çok daha kolay olur.
Yumurta e, kistlerinin, yumurtalıktaki kistlerin e, üreme sağlığına nasıl bir etkisi var? Bazı durumlarda e, kısırlığa yol açabiliyorlar mı?
Yumurta kistleri değil, yani yumurta kistleri zaten yumurtlamanın neticesinde oluşan kistlerdir.
Hı hı.
Bazen yumurtlama sırasında yumurtanın içerisine o kadar çok kanama olur ki o yumurta çatlarken o yumurtanın atıldığı kesecik diyelim büyür, kocaman olur ve ağrı da yapabilir.
Evet. Hı hı.
Ve hatta bazen o yumurtlama zamanında çok ciddi kanamalar, hastanede gözetim altında bulundurmayı gerektirecek kadar kanamalar da olabilir.
Evet.
Nadirdir ama olabilir. Ama bunların çoğu, yumurtlamayla ilgili olanların çoğu tedavi edildiğinde geçerler. Bizim için önemli olan şu, şimdi biz normalde biliyorsunuz adet kanaması olduğu zaman kadın geliyor bize üçüncü ya da dördüncü gün. Biz ultrasonla bakıyoruz. Ultrasonla baktığımız zaman yumurtalıkların tedaviye uygun olup olmadığını kararlaştırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bazen bu ay büyüyen yumurtalar çatlama olmadığı için zayıf olan, özellikle iyi çalışmayan yumurtalıklarda adet zamanı geldiğinde hala sebat ederler. Bakarsınız tam tedaviye başlayacaksınız, yumurtalıkta bir tane kocaman yumurta duruyor.
Hı hı.
Bizim için onun kütlesinin hiçbir zararı yok. Yani ultrasona baktığınızda beş santim bile görseniz bir kisti, eğer onun yumurta kalıntısı olduğuna inanıyorsanız bize hiçbir zararı yoktur. Ama bazıları hormon salgılıyor. Geçen aydan kalmasına rağmen hala aktivitesini yitirmemiş oluyor. Onu nasıl anlıyoruz? Adette biz hasta geldiğinde estradiol ve progesteron hormonlarına bakarız. Eğer o kist hormon salgılamayan bir kistse bizim tedaviye başlamamızı da engellemez.
Hı hı.
Ama eğer hormon salgılayan bir kistse o zaman bizim yumurtalığımızın ilaçlarımıza verdiğimiz ilaçlara olan cevabını değiştirebilir. O yüzden bazen bir ay tedaviyi ertelemek zorunda kalabiliriz. Nadiren, genelde hiçbir şey yapmayız ama nadiren doğum kontrol hapı verip kisti eritme yoluna da gidebiliriz.
Yumurtalıktaki kistler bazı durumda herhalde tüp bebeğin de başarısına engel teşkil edebiliyor mu?
Edebiliyor. Özellikle çikolata kistleri bunu yapıyor.
Evet.
Çikolata kistlerine çok dikkatli olmak lazım.
Hı hı.
Biz normalde çikolata kistlerini altı santimin üstünde oldukları zaman Ya da çok ağrı yaptıkları zaman, özellikle adet ağrısı ya da ilişki sırasında ağrı yapabiliyorlar. Ya da tüpleri tıkayıp hidrosalpinx dediğimiz duruma yol açtıkları zaman almak zorunda kalabiliyoruz. Bazen çikolata kisti çok ufakken bile tüpü tıkayabilir. Tüpü tıkadığı zaman rahimin bebek tutabilme şansını etkileyebilir. Dolayısıyla çikolata kisti gördüğümüz hastalarda rahim filmi mutlaka, zaten her hastaya çekiyoruz da onlarda özellikle özellikle şarttır. Ama mesela rahim filmi çektiğimiz hastalarda eğer rahim filminden sonra kadın herhangi bir cerrahi girişim geçirmediyse, bir ameliyat geçirmediyse biz beş sene o rahim filmini e, geçerli kabul ediyoruz. Ama eğer çikolata kisti varsa e, hastaya bu ay film çekiyorsunuz bazen, tüp açık çıkıyor.
Evet.
Ama çikolata kisti ilerleyen bir şey. altı ay sonra film çekiyorsunuz, tüpün bozulmuş olduğunu görebiliyorsunuz. Çünkü o kist büyüdükçe, yapışıklıklar yaptıkça tüpü de içine alabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla çikolata kisti olan hastalarda çok dikkat etmek lazım. Filmi biraz daha sık çektirmek lazım. Çünkü bugün açık olan bir tüp birkaç ay sonra kapalı hale gelebiliyor. Genelde biz ufak olan çikolata kistlerine üç santim, dört santim, beş santim gibi olanlara eğer rahim filminde tüplerle ilgili herhangi bir sıkıntı yoksa müdahale etmiyoruz. O şekilde tüp bebek yapmayı daha çok tercih ediyoruz. Çünkü gebelikte çikolata kistleri biliyorsunuz adet gördükçe büyüyen ve şiddetlenen bir kist, endometrioz hastalığı öyle.
Hı hı.
Kadın gebe kaldığı zaman otomatik olarak kür elde etmiş oluyorsunuz. Çünkü kadın uzun süre adet görmüyor. Adet görmediği zaman da kistler ortadan kaybolabiliyor. Dolayısıyla çikolata kistini ameliyat yerine bazen gebe bırakma yönünde bir tedavi uygulayabiliyoruz. Tek istisnası daha önce dediğim gibi tüplerde bir problem olmaması.